Merhabalar. Arkadaşlar şimdi e, bir ayna var. A yüz bir'den alınma. Piranha marka bin üç yüz yirmi beş. E, bu şu anda çalışmıyor. Arıza yapmış. Nasıl bir arıza yapmış? Öncelikle onu size anlatayım. Şimdi bizim arkadaşımız bu e, on iki volt çakmaklık soketini e, şöyle yapmış. Kesmiş buradan. Demiş ki ben bunu direkt e, şu ucu da sökmüş. Yani şunun aradan çıkarıp, adaptörün aradan çıkarıp, ki on iki voltu beş volta düşürüyor bu adaptör. Üzerinde de yazıyor. Bu e, adaptörü çıkarıp bunu direkt tavan e, ışığından gelen elektriğe bağlayıp kablo karmaşasından kurtulmak istemiş. Fakat e, yanlış bir işlem yapmış. Çünkü bu çıkış beş volt bir çıkış. Şimdi ben şöyle yapacağım. Benim güç kaynağından beş volt ayarlayacağım. Şu avometreye bakalım. Şöyle yaklaşık beş volt, beş nokta on iki volt ayarladım. Şimdi avometreyi kaldırdım. Bunun ucuna ki kırmızı artı beş volt verdim. Mavi de eksi diğer ucunu bağladım. Şu anda aldım. Bunu ürüne bağladım. Üründe herhangi bir çalışma belirtisi ee, zaten beş voltluk bir ürüne on iki volt verdiğimizde ürün yüzde doksan devrede bir iki yer yakmıştır diye düşünüyorum.
Yok maalesef.
Aynı zamanda L C D var. Yani şu koruma ekranı ve aynasıymış. Hemen şunu dikkatli bir şekilde şöyle kenara koyuyorum. Kenara koyduk. Şimdi devresine bakıyoruz arkadaşlar. Şu parça da buranın. Bunu da bir dikkatlice kenara koyalım. Evet, kamera şurada. Hoparlör yeri yapmışlar ama hoparlör yok içinde. Şurada hoparlör yeri yapmışlar. İçinde yok. Aynı zamanda bir inceleme gibi bir şey oldu bu. Evet, şu ekranı zedelemeden dikkatli bir şekilde arkadaşlar şöyle dibinde mutlaka hafif bir silikon vardır ya da çift taraflı bant vardır.
Şu anda ürüne ısı vermek de istemiyorum aslında da. Ama galiba bize verdirecek diyeceğim. Yok, şöyle kenarından dikkatli bir şekilde şu şeyi de çıkardım. Evet, şunu da çıkardım. Şöyle ürünün ekranını da kenara ayırdım. Şimdi bakalım nasıl bir elemanı yakmış. Evet. Herhalde görünüyordur. Arkadaşlar şuradaki eleman yanmış. Bayağı da bir kötü olmuş bu. Evet, hoparlör varmış. Bakın şurada küçük bir hoparlör varmış. Bir cep telefonu hoparlörlerinden birini almışlar, buraya takmışlar. Çok küçük bir bataryası var. Kameranın görüntüsü buradan geliyor. Evet, sorunu çözebileceğiz mi bakalım ama yanmış ürün. Ürünün ismini öğrenemiyorum şu anda. Ben bir araştırma yapayım. Ürünün, evet, buradaki direnç de yanmış. Bir bakalım. Ee, buradaki ürünü öğrenebiliyor muyum? Ne değil ne değildir. Ee, arkadaşlar şimdi bu ürünü e, oradan havalı havya ile söktüm. Ürün paramparça bir halde. Yani buraya yüksek voltaj geldiği için dağılmış, e, parçalanmış. Şimdi ürünü e, gözle göremedim. Fakat şöyle e, göstereyim size. Cep telefonuyla fotoğraf çektim. Şuradan gösterebilirim sanırım. Ee, daha sonra bu ürünle ilgili sıkıntı yaşayacak arkadaşlara da göstermiş oluruz. Şimdi ürün bu. L P beş bin üç yüz. Ee, bu yüzde doksan bir e, regülatör gibi bir şey. Yani voltajı düzenleyen bir şey. Ee, önüne de bir kondansatör konulmuş. Şimdi bunun datasheet'ini indirdim. E, datasheet'i bu. Şurada birinci, ikinci, altıncı ve beşinci bacakların hepsi topraklama. Ee, ben de burada birazdan ölçeceğim zaten, o bacakları size göstereceğim. Ee, üçüncü bacak giriş, dördüncü bacak ise çıkış. Ee, ve diyor ki şurada e, birinci bacağı diyor elli voltluk bir mikrofaradlık e, bir kondansatör bağlayın diyor. Ki o yanan e, demin şurada göster görünen parçada, şu parçada e, bu kondansatör, o da gitmiş. E, yapacak bir şey yok. Biz bu parçayı bulup e, buraya monte edebiliriz. Ayrıca bunun için bir kargo ücreti ödeyeceğiz.
Ben şöyle baktım, çok da ahım şahım böyle hani ihtiyacı olan bir ürün değil. Adamlar niye koymuş tabii ki doğru e, yapmışlardır ama şimdi bakın şu bir, e, şöyle şuradan sayayım, bir, iki, dört, beş. Şu bir, iki, dört, beşinci bacakların hepsi şase. E, hemen avometrenin buzzer konumunda e, kontrole başlıyorum ben bunu. Şöyle bakın şuradan tuttum. Evet. Şöyle tuttum şuradan. Bakın burası, burası ve şurası. Bu dördü şase. Yani oradakinin birebir aynısı. Ee, şuradan beş volt geliyor. beş volt hattının biri böyle direkt gitmiş. Ee, biri ise buradan geliyor. Burada bir kondansatörle bir kondansatör konulmuş önüne ve e, V-in girişine, yani şu bizim demin e, isminden bahsettiğimiz e, komponentin bacağına giriyor. Buradan da belli bir voltaj çıkıp tekrar sisteme dahil oluyor. E, ben şöyle bir kablo yaptım şimdi. Şöyle düz bir kablo yaptım. E, bu kabloyla sizlerle beraber bunu nereden nereye lehimleyeceğim? Önce onu anlatayım size. Arkadaşlar. E, şu çıkış demin gösterdiğimdeki, biraz da yaklaştırayım netleştirebilirsem eğer, sizlere tam göstermek istiyorum bunu. Şuradaki şu çıkış kısmıyla şu beş voltun girdiği, yani kondansatörün e, ucuna giren beş voltla şu çıkışı birbirine direkleyeceğim. Yani aradan buradaki komponenti tamamen çıkarmış olacağım. E, ben çalışacağını düşünüyorum. Bir deneyelim. Şöyle ben kabloyu hazırladım. Video çekeceğiz diye biraz zorlanıyoruz arkadaşlar ama sizin için değiyor. Ee, hem birbirimize bilgi paylaşıyoruz. Evet, şöyle bakın. Havyam sıcak. Şunu şuraya lehimledim. Sağlam bir lehim oldu, sıkıntı yok. Şimdi şu ucu da getireceğim. Kabloyu biraz uzun kesmişim ama şöyle rahat olsun, görünsün diye yaptım.
Şimdi arkadaşlar bunu da şuraya lehimliyorum bakın. Evet. Tam yerine lehimledim. Tekrar şuradan bir daha bakalım şöyle. Hep birlikte. Birini şuraya, tam şu kondansatörün ucundaki, yani komponentin altıncı bacağına, e, birini de buradan şu bacağa, bu e, üçüncü bacağı iptal etmiş olduk. Yani aradan komponenti çıkardık. Çünkü bu komponent artık e, işlem yapmaz. Paramparça hale gelmiş. Şimdi bunu çıkardık. Buradan devreyi bağladık. Şimdi cihaza elektrik vereceğim. Şöyle hatta önce çekeyim. Elektriğimi vereyim ben buradan. beş volt sabit elektriğim geldi. Ve Bismillahirrahmanirrahim dedik. Arkadaşlar işlem tamamdır. Ee, şimdi toplamaya geçiyorum. Biraz bekleyeceğim ben bunu. Bekleyeceğim. Isınan e, herhangi bir yer var mı diye kontrol edeceğim. Yani devrenin zarar göreceği herhangi bir yer var mı? Ki ben tahmin etmiyorum. Çünkü komponentin mantığını anladım ben. Ee, şu an tekrar e, cihazı toplamaya geçiyorum. Toplama aşamasından sonra çalıştırıp tekrar bakalım. Evet, şimdi tekrar gücü veriyorum ben buradan. Evet. Verdik. Şuradan bastık. Evet. Açıldı. Güzel bir şekilde. Hemen tuşları da kontrol edelim. Menü geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz da buydu. Ee, beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu Piranha ile ilgili e, sorunuz olursa sorun. Hatta şöyle yapalım. Şu arkadaki vidaları da unutmayalım. Siz de vedalaşırken ben bu vidaları takayım. Beğenip paylaşmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, soracağınız bir soru varsa da yorumlarda mutlaka sorun. Hızlı bir şekilde sizlere cevap vermek için elimden geleni yapacağım. Hoşça kalın.